Merhaba çocuklar. Devran Koleji uzaktan eğitim derslerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber matematik dersi yapacağız. Konumuz ise çevre ve çevre hesapları. O halde başlayalım. Çevre, nesnelerin kenar uzunluklarının toplamıdır. Şekil üzerinden bakalım çocuklar. Burası bir kenarı, burası diğer bir kenarı, burası diğer bir kenarı ve burası da diğer bir kenarı çocuklar. Bu nesnenin kenarlarının uzunlukları bize çevreye veriyor. Notumuza bakalım. Çevre, nesnelerin kenar uzunlukları toplamına denir. Bu nedenle bir nesnenin çevresini hesaplamak için kenar uzunluklarını toplarız. Hesaplama şekli nesnenin özelliğine göre değişir. Bir örnek yapalım beraber. Burası 4 santim çocuklar. Burası da 4 santim olur. Burası da 4 santimetre olur. Ve burası da yine 4 santimetre olur. Çünkü 4 kenarı da birbirine eşittir. Şimdi çevresini beraber bulalım. Birinci yolumuz olarak kenarları eşit olduğundan bir kenar uzunluğunu 4 ile çarparız. 4 çarpı 4 16 çıkar çocuklar. İkinci yolumuz ise kenar uzunluklarını çocuklar toplarız. 4 artı 4 artı 4 artı ve 4 eşittir yine 16 santimetre çıkar çocuklar. Karenin çevre hesaplaması bu şekilde yapılır. Çünkü karenin dört kenarı da birbirine eşittir çocuklar ve bir kenarı 4 santimetre ise diğer üç kenarı da yine 4 santimetredir. Ya 4 ile 4'ü çarparız ya da her birini tek tek toplarız. Kare ve çevresi. Kare bütün kenar uzunlukları eşit ve bütün açıları 90 derece olan dörtgene kare denir. Karenin kenar uzunluğu birbirine eşit olduğundan çevresini ya bir kenar uzunluğu ile 4'ü ya da 4 kenarını toplayarak da yine hesaplayabiliriz. Evet çocuklar, bu açı. Önce açılarımıza bakalım beraber. Buralar bizim açılarımız. Buralar ise çocuklar bizim köşelerimiz. Açı ve köşe arasındaki farkı anlamışsınızdır. Kenarlarımız da işte tam olarak buralar.
Evet çocuklar, beraber bir adet örnek yapalım. Bir kenar uzunluğu 28 santimetre olan kare şeklindeki masanın çevresi kaç santimetredir? Karenin kenar uzunlukları eşit olduğundan ya bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarpar ya da kenar uzunluklarını çocuklar toplarız. Bir kenarı 28 santimetre ise diğer üç kenarı da yine 28 santimetredir. Evet çocuklar, beraber şimdi çözümüne bakalım. Bir kenar uzunluğu 28 santimetreymiş. Bizim karenin 4 kenar uzunluğu da birbirine eşit olduğu için biz bunları çarparız. 4 kere 8 32'nin ikisi. Elde var 3. 4 kere 2 çocuklar 8. 3 de elde vardı. 112 santimetre eder. 28'i alt alta toplayarak bulabiliriz. Yine cevabımız 112'dir. Evet, geçelim diğer bir örneğimize. Bir kenar uzunluğu 76 metre olan kare şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Bu sefer bize çocuklar metreyi sormuş. Karenin kenar uzunlukları eşit olduğundan ya bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarpar ya da kenar uzunluklarını toplarız. Yine aynısı. Beraber çözümüne bakalım. 76 ise bir kenarı, diğer 4 kenarda da 76 olduğu için çarparız. Çarptığımızda 4 kere 6 çocuklar 24'ün 4'ü elde var 2, 4 kere 7 çocuklar 28, 2 de elde vardı 304, 304 metre eder çocuklar. Bu birinci yolda. İkinci yolumuz ise 76'yı alt alta 4 defa yazıp toplayarak da yine 304'ü bulabiliriz. Üçüncü örneğimize bakalım. Bir kenar uzunluğu 97 metre olan kare şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Karenin kenar uzunlukları eşit olduğundan ya bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarpar ya da kenar uzunluklarını yine toplarız çocuklar. Beraber yapalım çözümümüzü. 97 ile 4'ü yine çarpıyoruz. Ve 4 ile 97'yi çarptığımızda 388 metre buluruz. Ya da ikinci yöntem olan 97, 97, 97 ve 97'yi alt alta yazıp yine 388 metreyi buluruz çocuklar. Dördüncü örneğimize bakalım. Bir kenar uzunluğu 86 santimetre olan kare şeklindeki halının çevresi kaç santimetredir? Santimetre olarak sormuş bu sefer ve kare şeklinde diyor. Bizim kuralımız neydi? Karenin kenar uzunlukları eşit olduğundan ya bir kenar uzunluğu ile 4'ü çarparız ya da kenar uzunluklarını çocuklar toplarız. Beraber çözümümüzü yapalım. 86 ile 4'ü çarparız. Buydu 344 santimetre eder. Ya da çocuklar 86'yı 4 defa alt alta yazıp yine 344 santimetreyi buluruz.
Evet çocuklar, dikdörtgen ve çevresine bakalım. Dikdörtgen açıları dik açı olan ve karşılıklı kenarları birbirine eşit ve paralel olan dörtgenlere dikdörtgen adı verilir. Burası çocuklar açımız, burası diğer bir açımız, diğer bir açımız ve diğer bir açımız. 4 açı var. Kenarlarımız, buralar köşelerimiz. Evet, dikkatlice inceleyelim. Kenarlarımız, köşelerimiz ve açılarımız yer alıyor. Uyarımıza beraber bakalım. Dikdörtgenin karşılıklı birbirine eşittir. Yani kısa kenar kısaya, uzun kenar uzun kenara eşittir. Bu neden çevresini hesaplarken karşılıklı kenarları toplar, toplananları da toplarız. Ya da bir uzun kenar ile bir kısa kenarı toplar, toplamı ile 2'yi çarparız. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız çocuklar. Burası 8 cm ise karşı kenarı da 8 santimetredir. Burası 6 cm ise buranın karşısı da 6 santimetredir. Uzun kenar uzuna, kısa kenar da çocuklar kısa kenarla eşittir. Çözümümüze bakalım. Birincisi çocuklar iki tane kısa kenarı birbiriyle toplamak. 6 ile 6'yı topladık. 12 etti. Kısa kenar bu. Diğer uzun kenarı toplamak 16 etti. Bu da 8 ile 8'i toplayarak bu da bizim uzun kenarımız. 12 ile 16'yı topladığımızda biz bunun çevresini buluruz. Yani çevresi kaçmış? 28 santimetre. İkinci çözümümüze bakalım. 8 ile 6 yani uzun kenarla kısa kenarı toplarım. Diğer bir tarafta da uzun kenarla kısa kenarın toplamıyla 2'yi çarparım. Çünkü ikisinin de 2 taneydi. O yüzden ikisini de çarptığımda sonucumuz 28 çıkar. Diğer bir örneğimize bakalım. Bir uzun kenarı 26 cm, bir kısa kenarı 17 cm olan dikdörtgen şeklindeki panonun çevresi kaç santimetredir demiş. Beraber çözümümüze bakalım. Bir kenarı 26'ymış çocuklar. Diğer bir kenarı da 17'ymiş. Biz 26 ile 17'yi toplayarak 943 santimetreyi buluruz. Daha sonra çocuklar 943 santimetre ile 2'yi çarparız. Çünkü iki kenarları var ikisinin de. Çarptığımızda da yine cevabımız 9986 santimetredir. Yani çevremiz kaç bulduk çocuklar? 9986 santimetre bulduk.
İkinci örneğimize bakalım. Bir uzun kenarı 89 metre, bir kısa kenarı 58 metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın çevresi kaç metredir? Bakalım beraber çözümümüze. 89 ile 58'i çocuklar toplarız. Bir kısa kenar bir de uzun kenar. Topladığımızda sonucumuz 147 metre çıkar. Daha sonra çocuklar 147 metre ile 2'yi çarparız. Çarptığımızda ise sonucumuz 294 metre çıkar. Yani 294 metre bizim arsanın çevresi çıkıyor. Üçüncü örneğimize bakalım. Bir uzun kenarı 85 santimetre olan, bir kısa kenarı da 66 santimetre olan dikdörtgen şeklindeki masanın çevresi kaç santimetredir? Beraber çözümümüze bakalım. Bir kenarı 85'miş, kısa kenarı da 66'ymış. Birbiriyle topladığımızda çocuklar 151 santimetre iki kenarıdır. Daha sonra çocuklar 151 santimetre ile iki tane kısa kenar, iki tane de uzun kenar olduğu için 151 santimetre ile 2'yi ne yaparız? Çarparız. Ve çarptığımız zaman sonucumuz ne çıkar çocuklar? 302 santimetre. Yani çocuklar çevresini ne kadar bulduk? 302 santimetre. Örnek 4. Bir uzun kenarı 79 metre, bir kısa kenarı 57 metre olan dikdörtgen şeklindeki bahçenin çevresi kaç metredir? Çözümümüzü beraber yapalım. Uzun kenarı 79, kısa kenarı ise çocuklar 57 santimetreymiş. Biz kısa kenarla uzun kenarı topladığımızda 136 metre iki kenarın uzunluğunu buluruz. Daha sonra çocuklar iki tane kısa kenar ve iki tane uzun kenar olduğu için 136 ile 2'yi çarparız. 2 kere 6 12'nin ikisi elde var 1. 2 kere 3 6, bir tane de elde vardı 7. 2 kere 1 çocuklar 2 eder. Yani 272 metre çevresiymiş. Üçgen ve çevresine bakalım. Düzlemde birbirine doğrusal olmayan 3 noktayı birleştiren 3 doğru parçasının birleşiminden oluşan geometrik şekle üçgen denir. Evet çocuklar, bu üçgen, bu bir köşemiz, bu diğer bir köşemiz, bu da diğer bir köşemiz. Kenarlarımız, evet, bunlar da bizim kenarlarımız.
İyice inceleyin çocuklar. Köşe ve kenarları iyice inceleyin. Uyarımızı okuyalım. Üçgenin çevresini hesaplarken kenar uzunluklarını toplarız. Örneğimizle daha iyi anlayacağız. A kenarı 7 cm, B kenarı 9 cm, C kenarı 6 cm olan üçgen şeklindeki pastanın çevresi kaç santimetredir? Çözümümüzü beraber yapalım. Bir kenarı 7, diğer kenarı 9, diğer kenarı da 6 santimetreymiş. O halde cevabımız nedir? 22 santimetredir. Ya yan yana toplarız ya da alt alta toplayabiliriz çocuklar. Yine 22 santimetreyi buluruz. İkinci bir örneğimize bakalım. Evimizin terasının şekli üçgene benzemektedir. Terasın A kenarı 9 metre, B kenarı 12 metre, C kenarı 14 metredir. Terasın çevresi kaç metredir? Sorumuz bu şekilde. Beraber çözümümüze bakalım çocuklar. Çözümümüzde bir kenarının 14, diğer bir kenarının 12, diğer bir kenarının da 9 olduğunu söylüyor. Ve biz bunları alt alta topladığımızda sonucumuz 35 metre eder. İsterseniz yan yana da toplayabilirsiniz. Evet, sizinle beraber bir örnek yapalım. Alttaki şeklin çevre uzunluğunu hesaplayınız. Biz çevreyi bulurken ne yapıyorduk çocuklar? Kenar uzunluklarını topluyorduk. Beraber şimdi kenar uzunluklarını toplayalım. Bir kenarı 12 santimetre, diğer kenarı 7 santimetre, diğer kenarı 4 santimetre, diğer kenarı 2 santimetre, diğer kenarı 8 santimetre, diğer kenarı 5 santimetre. Sonucumuz kaç çıkar çocuklar? 38 santimetre. Yani bu şeklin çevre uzunluğu 38'miş çocuklar. Kenarlarındaki sayıları tek tek ne yaptık? Topladık. Evet çocuklar, bu örneğimize bakalım. Alttaki şeklin çevresi kaç santimetredir? Çevreyi bulurken ne yapıyorduk? Kenar uzunluklarını topluyorduk. Toplayalım o halde. İlki 4 santimetre, 3 santimetre, 2 santimetre, sırayla gidiyorum. 3 santimetre, 4 santimetre ve 8 santimetreymiş çocuklar kenar uzunlukları. O halde biz bunları topladığımızda sonucumuz kaç çıkar? 24 santimetre. Yani bu şeklin çocuklar çevresi kaç santimetreymiş? 24. Evet çocuklar, şimdi bu örneğimize beraber bakalım. Bu örneğimizde çocuklar kenar uzunluklarından yine bulacağız çevreyi. Kenar uzunluklarını birbiriyle topladığımızda çevre uzunluğunu bulmuş olacağız. Bakalım beraber. 11 santimetreymiş alttaki uzun kenar. Diğeri 3 santimetre, sırayla gidiyorum. Diğeri 3 santimetre, diğeri 5 santimetre, diğer kenarımız 8 santimetre ve diğer kenarımız da yine 8 santimetre. Evet çocuklar, biz bunların kenar uzunluklarını tek tek yazdık. Şimdi bunları toplayalım beraber ve çevre uzunluğunu bulalım. Topladığımızda da çocuklar 38 çıkıyor. Yani bizim bu örneğimizde kenar uzunluklarının toplamıyla bulduğumuz çevremiz ne kadarmış? 38 santimetre. Evet, bu örneğimize bakalım beraber. Bu örneğimizde de yine çocuklar, bu örneğimizde de çevre uzunluğunu hesaplayacağız. Çevre uzunluğunu bulmak için kenar uzunluklarını topluyorduk. O halde beraber toplayalım. İlk kenarımız 7 santimetre, 6 santimetre diğer kenarımız. Diğer kenarımız yine 6 santimetre. Diğer kenarımız 6 santimetre ve diğer kenarımız da çocuklar 5 santimetreymiş. Çevre uzunluğunu bulabilmek için kenar uzunluklarını ne yapıyorduk? Topluyorduk. Toplayalım beraber. Topladığımızda sonucumuz ne çıkıyor? 30 santimetre. Yani çocuklar çevre uzunluğunu hesapladığımızda kaç bulduk bu şeklin? 30 santimetre. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.